Değerli izleyicilerimiz, insanın vücudunu dik tutan damarlarındaki asil kandır. Konya memleketler içerisinde canoğlu candır. Eğer Konya'ya, Karatay'a gelmişsen ekmeği yiyeceksin tandır. İki tane organik abla, iki tane doğal abla, iki tane olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan kanka abla. Dediler ki Türkiye'nin en iyi tandır ekmeğini biz yaparız dediler. Zaten salçanın kralını onlar yapıyor, ekmeğin kralını da onlar yapıyor. Abla zor olmuyor mu ya? Baba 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 o gövdeyle nasıl aşağı indi, bak bak bak. Tandırın içine düşersin, Allah göstermesin. Nefes nefese kaldı benim gibi zayıf olunca. Ne oldu Ali abla?
Çok şükür elhamdülillah iyiyim yavrum.
Ali abla dedi ki eğer Konya'ya kadar gelmişsen bizim evin bahçesindeki avlusundaki dedi tandır ekmeğini yemeden gidemezsin dedi.
Tabii tabii.
Vallahi billahi sabahtan beri hazırlık yaptılar, haklarınızı helal etsinler. Şimdi şu anda yapıştırma sırası Ali abla da değerli dostlar. Ali abla ya hiç düşerim diye korkmuyor musun?
Efendim. Hiç korkma.
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi bak. Hah.
Ama nefes nefese kaldın.
Ama ne yapacağım? Kilo var. Eğilemiyorum işte. Paşam bana iyi bakmış. Ne oluyor?
Kilo var eğilemiyorsun. Allah göstermesin, kendine çok dikkat et. Meşhur mudur tandır ekmeği Konya'da?
Evet, evet. Evet.
Kızlığından beri, gelinliğinden beri, kaynanalığından beri yapıyorsun.
Yapıyoruz, yapıyoruz.
Eyvallah. Bu işin ustasıyım diyor musun?
Allah usta sizin olsun.
Bu işin ustasıyım, eşimin gözlerinin hastasıyım mı diyorsun?
Evet canım.
Ya şunun neşeye bak, şu güleç yüzlüğüne bir baksana ya. Yani buraya gelip de Ali ablanın elinden ekmek yemek var ya, ömür boyu İstanbul'da ekmek yemeye bedel.
Allah Allah razı olsun.
Şimdi neyle yakıyorsunuz bunu?
Sıcağı değil.
Kemire var.
Kemri.
Kemreyle.
Evet.
Yani bizim dediğimiz hayvan, ha, hayvanın evet küresiyle yapıyorsunuz.
Evet, küpresiyle.
Peki ekmeğin kenarı yanınca ne diyordunuz? İti mi oluyordu?
İti olur, hamur olur, yemeyiz.
Kaç saatte ısıtıyorsunuz burayı?
O belli olur. Şöyle elimizden bakarız.
Evet, böyle saçlar da çıktı değerli dostlarımız.
Evet.
Şöyle biraz da geleyim. Abla, şimdi bu ne oldu? Bu iti mi oldu, doğru mu oldu?
İyi oldu.
Bu iyi mi oldu?
İyi oldu.
Nereden anlıyoruz iyi tandırı?
Yani ekmek şöyle bakınca hamur olmuyor.
Hamur olmaması lazım. Sen şimdi diyorsun ki biz bu işi yapıyoruz ama bizden sonra gelenler bu geleneği zor sürdürür.
Zor zor zor. Şimdi fırına döndüler zaten. Şurada bir biz varız. Bir daha var mı köyde bilmem yani. Bunlar yemiyor diye yapıyoruz biz de.
Ha, ama annem ne dedi biliyor musun? Bizimkiler şair ekmeğine dedi alışık değil. Halbuki şehir de buraya 10 kilometre ha.
10 kilometre.
Doğru mu? Ona rağmen diyorsun ki bu ekmeksiz olmaz.
Olmuyor.
Kaç günde bir yakıyorsunuz fırını?
Bir ay gidiyor bize yani.
Bir ay. Kaç tane atıyorsunuz ortalama?
Şey 60, 65, 70.
60, 65, 70.
Onu koyuyoruz.
Dolaba da koyuyor musunuz?
Derin dondurucuya koyuyoruz.
Derin dondurucuya koyunca hiçbir şey olmuyor mu?
Hiçbir şey olmuyor.
Allah Allah. Değerli dostlarımız, gerçekten ama gerçekten bakın organik, doğal, %100. Konya zaten bir tahıl ambarı, un ambarı, buğday ambarı, mısır ambarı, çavdar ambarı. Bir de böyle ne yapıyorlar? İşte yöresel ablalar, eski ablalar Eski gelenekleri hala sürdürüyorlar. Şimdi neye batırdın onu?
Süte, ekmeğin yüzüne süt yapıyoruz, güzel kızarsın.
Süt organik mi?
Organik, inek var ya bir tane.
İneklerin sütü değil mi?
Evet, evet.
Eyvallah yapış.
Bir de şöyle yapıyoruz.
Ne yapıyorsun? Bak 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 bak.
Ekmeğin kenarını,
Kırpıyorsun.
yanıklarını alıyorum.
Sen çok büyük zor bir iş yapıyorsun. Tehlikeli bir iş yapıyorsun. Aman kendini yorma.
Bunlara yardım olsun diyerek bunları yapıyoruz böyle.
Evet he. Evet. Çok yorucu bir iş değil mi?
Ondan sonra buraya koyuyoruz.
Abi şuraya bak, bak şuraya bak değerli dostlar.
Ha.
Vallahi ekmeğin tıraşını da yaptı. Şu güzelliğe bak.
Tıraşını yap. Ha.
Anneler güzel, abiler güzel, Konya güzel, tandır ekmeği güzel, bamya güzel, etli ekmek güzel, bıçak arası güzel. Doğru mu abi?
Evet, evet.
Tatlılar güzel, insanlar güzel.
Güzel.
Konya'ya geleceksin, neşeyi bulacaksın. Doğru mu?
Ekmeğini
Vallahi billahi bak, altın dişli altın. Vallahi billahi. Nasıl gülüyorsun değil mi? He? Yatırımı yapmışsın Ali ablaya, yüzün gülüyor.
gülecek tabii canım, o kadar olacak.
Bir şey söyleyeyim, Allah göstermesin, aniden bir gitme durumu olursa ne oluyor?
Yok, Allah göstermesin. Birbirimize bakıyoruz, iyi oluyor.
Yo, onu demiyorum. Ali ablaya aniden hak vaki olursa o şeyler ne oluyor dedim.
Onu çıkarız veririz canım.
Onları
Ya sen nereye çıkarıyorsun? Sana aniden diyelim gittin.
Verin paşama verin.
Ben gittin diyorum, verir paşama diyor. Ya sen o esnada onun derdine mi düşeceksin?
Ne yapacağız işte?
Hayır, miras kime bırakacaksın o dişleri? Onu şimdiden söyle de.
Paşam. Paşama.
Paşa?
Evet.
Eyvallah abi.
çocuklara, paşalara bırakacağım.
Sana bırakıyormuş bu abi.
Başka ne yapacağız? Evet, evet,
Eyvallah.
Yok yok benim paşam var.
evet.
He? Ne?
Paşam paşam.
Paşan eşin işte.
Evet evet.
Şöyle bir aşkım de bari.
Yok ama <laughs> telefon var şu var.
Telefon mu?
Onlar bizlere şey.
<laughs> Bak o sana nasıl söyle bir aşkım de bakayım.
Onlar evet.
O diyemez, o diyemez.
Der. Der.
Aşkım canım kıymatlım mı diyeyim? Ha, öyle diyeyim.
He de. Aliyem de.
Aliyem.
Ha, dedi, sen de de.
Teşekkür ettim ben de sana.
Vallahi nasıl kızardı, zaten kızarıktı sofranın başında. Şimdi ne yaptınız anne, üstünü kapattınız mı?
Evet, ısınacak bak, kızaracak.
Isınacak.
Evet.
Kaç dakika sonra çıkacak?
Herhalde 10 dakika sonra çıkar.
10 dakika sonra boy boy ekmekler çıkacak değil mi?
İnşallah.
İnşallah diyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ekmekleri kızartmaya bıraktık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.